Bir baktım bir koluma girdi polis ikisi de öbürü de böyle sıkıyor ha böyle nasıl sıkıyor kolumu Cık, yürüyorum böyle hayatımda ne yaptım ki ben sen benim koluma öyle girip yürütüyorsun beni ya o, bırak dedim şu kolumu dedim ama öyle bir yapmışım ki bırak diye o kuvvetli sıkarken kolumu öyle bir kurtarmışım ki kendi şaşırdı sorry please, please. Yep, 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 yep. keep silence we are doing our duty okay Bahanım bu bedellerde birazcık alttan alsanız da başımız daha fazla belaya girmesi olmaz. Ya sayın bay, ah. Ya dinlediniz mi? Hey, Sorry. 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 Don't you, touch me. Are, Don't but, but touch me, please. We need the original Dine. passport. You? No. Ha. Huh. No. Tamam. Oh, Bu ceket şey no. de olsa olaya dahil oldu. Hadi bunu Çöz şu pasaport problemini artık. What is wrong, sir? It's not a passport. Let's go Can to the see? police station May and see? discuss, okay? What? No, no, no. It's not a duty to see, okay? Okay. I accept okay. that. Her but yerde geçtik. Please silence and let's go to the police but, station but and I let's talk, okay? Okay. Okay. Ben gene dövün Safiye. Gene dövüne dövüne. Burcu bir taraftan. Burcu anlamaya çalışıyor. Konuşmaya çalışıyor. Burcu hakikaten o işe çok iyi yaradı. Bizim tercümanlığımızı iyi yapıyordu güzel. Tercüme ediyordu. O yönden çok mükemmeldi. Burcu'yu biz, e, ben seviyorum Burcu'yu. Biz gidelim isterseniz çünkü götürmek okay, istiyorlar. Yeah. Tamam. Ah, çok fazla karşı gelmeyin isterseniz. Nasıl geldi? Tamam, Oturuyor. Dokunuyor bana tamam. eli Ne demek istiyor no, no, no. ya? Ah. Aynı bağlı Alkan. Ay. Tamam hallederiz problem yok sakin olun hiç boş verin. Eski çekilmiş bir fotoğraf da değil yeni. The food no. of the past food is fully different. Then no. how can we believe? No. Ne yapmış Burcu? Ne olmuş Yani buna pasaportundaki ya? fotoğrafıyla şanfendinin fotoğrafı farklı diyor da. Aaa. Işte Çözer işini daha güzelim. Belki ya biraz Rabbi. karşı geldi diye böyle yapıyor olabilir. Önemli değil. Gelin çözeriz. Evet bir sesini çıkarma bari sus. Ne diyorlarmış gidelim gidince bakarız. Yani Aa, canınızı hayır. sıkmayın Allah. hallederiz. Sıkmayı sıkmayın. Şey, Ama raki bana raki dokunuyor bir şey yapıyor. O da herhalde karşı geliyorsunuz filan zannettim. Raki. Hayatım raki. bunlara var ya fazla karşı gelmeye gelme. What is your purpose of visit? Uh, uh Holiday. I I love I love uh, Nepal. Yes. How many days will we stay over here? Uh, Ten days. For ten days. Yes. but well, sorry? See the photo. Yes, it's... my photo. No, No no no. Why? You are still lying. You are still lying. Why? But it's, it's not matching. Nepal polisi pasaporttaki fotoğrafın başkasına ait olduğunda ısrarcı. Bana evet, Okey. Okay? It's a polis istesan. Sorry, siz benim kim olduğumu bilseniz öyle bağırmazsınız. What? And ben Türkiye'nin her bir yıldızıyım. Senin haberin var mı? Bir araştır, gir internete ya da sordur. And one thing. beni mi buldun? Ya beni mi buldun? Ya beni mi buldun? Allah Allah. Allah Allah. Burcu please, what please, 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 please. Go out. I said go out. Please, sir, it's okay. I mean, I understood that, but I have to help her. No? Why why you enter over here? What do you mean? Why you enter here? Because I asked to people outside and they let me get in. What do you mean? I'm not stupid. I asked to them and then they said okay. I'm talking with her in. Bu I'm talking var, with var ya. Bir türlü ikna olmayan polisler please, inşallah daha fazla sıkıntı çıkarmazlar. Bir şey ihtiyacınız yeah. var mı? Ya, Haberini, ben beni, beni yalnız bırakma. Okay. Okay. Başı, Çünkü başı gerçekten... Başı. Please. Please I am don't Barbara. say for the okay? Don't say for the I've already seen your real face. Oh my oh god! Oh god. god. Ya beni mi buldun? Benim gibi bir kızı. I'm benim asking gibi bir kadara. you how kızı much demiş. money do you have? Um, so, uh, no. Do you want me to translate? Please. I'm talking with her, okay? Yeah, but... Bana söyleyin, siz ben şey, çeviriyorum 100 dolar. okay. 100 dolar. Yeah, the cash. You, you ask about the cash, no? Right? Yes. Can you sum? Ee, uh, para yanınızda mı? Evet, yes. Ee, uh, gösterin bana diyor. Okay. Bu çantanızda mı ama şeyde I galiba bu. You both have return ticket. Did you? Şey dönüş biletiniz var mı diyor. Dönüş biletimiz var. Of yes of course. Oh, uh, let's show me. Let's show okay. me your return it, ticket. In, it's on the phone. May I show you? Huh? No. I need paper. But we never use paper. We it always show the picture. It will be fake also, okay? It will be Would fake you even, also. How can you be, I mean, then the paper could be a fake. Why? <laughs> see, you see? Uh -uh. you see, you see, yes. This face is same. Yes. But come on, it's. I mean, it. I mean, it. She's a lady, so I mean, she made some ma makeup and. Uh, I've already told her yeah. to open her glass, but she didn't. But she, I told in the episode some also. Problem, okay? but she has some problems with her eyes, no. so she doesn't want to take. Just out for that. two seconds, will you? Ya iki saniye için bile olsa gözlüğünü çıkartmıyor. Niye gözlüğünü yes. çıkartmıyor falan diyor yani. No, fully. I need fully. No, fully. Your glass should be over here. Ona sinirleniyor bence. Siz of. biraz suyuna gitseniz o tatlı tatlı hani <laughs> böyle yiyeceğim. Şey. Yani, dans çocukları böyle tatlı tatlı falan şey yapıyorsunuz. Hayır, öyle davransanız beyeceğim. belki acaba Ben 50 kere gözlüğümü çıkardım. Gözlerimi de böyle gösterdim. Böyle tatlı tatlı bakıyor. Siz böyle tatlı tatlı yaptığınız zaman oluyor. Ama yani görmedin nasıl dokunuyor böyle... Bir deneyelim mi? Okay, uh, please. You're going to hotel. I'm very tired. Please. You are tired. I'm also tired. Okay. Yes, am tayirsın. Allah Allah. I don't need anything. Give me your return ticket. Give me. I mean we have the ticket and the, we have the picture of the ticket on the phone and we always show them. Let me see. Let me okay. see once. The telefonunuzu verebilir miyim? I, görebilir miyim? The photo is not masked. ya, with tamam her. Come it. tamam. he on, it's oh, but come on, Hey, please. Yani. What's the proof? Polislere eğer gerçekten işe yarayacak bir kanıt gösteremezlerse, <laughs> Bağan halkının işi gerçekten çok zor. Sahtecilikten yeah. her an içeri atılabilir. Who is it? Ne gösterdiniz? I am. You. Yes. Open your glass, let me see. Ay, ha. çok güzel, en güzel fotoğrafı ya. Come on yani. Bal Alkan Çağrı'yı internette kendi fotoğrafını arattırmakta buluyor. <laughs> Fotoğrafı gören polislerin gibi düşüyor. Ve ortamda yavaş yavaş kış rüzgarları esmeye başlıyor. <laughs> oh. Are you celebrating? Yes she is. Türkiye'nin en ünlü yıldızıyım. Türkiye'nin en ünlü yıldızıyım. Siz real man dur inandı galiba. Aa, bak bak yüzü falan değişti bir anda. O fotoğraftan sonra. Ay Gülmeyeceğim diyorum gülüyorum. Allah'ım ya. Biz akşam yemeğine de götürebilirsin yani. Bakıyor yüzün değişti gülmeye başladı. I'm so sorry. Aa, I'm so sorry please. Ama bak dedim böyle çıkardım. Sosyal medyadan bir resmimi gösterdim. Şöyle bir baktı. Evet. Bu sizsiniz. O zaman buradaki de sizsiniz. O resmime bayıldı. inanılmaz bayıldı ama. Ve sorry dedi. Neredeyse aşık oldu bir saniyede. yani espri yapıyorum. Ve dedi ki, siz halkan özür dilerim. Neredeyse sarılacaktık birbirimize. Ramak kalmıştı. Please, I'm so sorry. <laughs> okay. So we can go? Take it. Ah, thank you. Your yeah. passport. E, i̇şin konuk tarafı da. Yani madem ki sonunda bin kere özür dileyip sorry sorry ee, neden yani onları yaptın? Acaba beğendi mi beğendi beğendi beni. <laughs> o yüzden tuttu kolumdan götürdü bayılırım öyle erkeklere tut kolundan götür beni. <laughs> Excuse me, can I have a selfie with you? Yes. Please. Aa, yok daha neler. Selfie mi? Oh, can I touch you? Oh okay, okay. Don't touch me. Only me touch you. but you <laughs> Okay, okay. Thank, thank you so much. Please welcome to the Nepal. thank you very much. Thank you very much. Oh, the meit göncüs gösterdiler. Yeah. <laughs> Katı. Polis gitti. Yerine pamuk gibi bir polis çıktı. Geldi. Bırakmışlar. Ay diyerekten. Allah Allah. Orayı da fethetmiş hayatım. Ne derler? Dil mi güzel, dilber mi güzel diye. Okay Thank you, Bye. Bye. i